Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ilk videosu olan Brawl Stars serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars serisi başlıyor. Ee, ilk bölümümüz arkadaşlar, dediğim gibi kupa kasacağız. Hedefimiz yüz K. Benim bu şekilde bir tane e, hesabım var arkadaşlar. E, bu hesabı kullanacağız. E, bu hesabı yüz K'ya kadar, pardon abarttım biraz, elli K'ya kadar e, çıkartmam e, hayalim var arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar benim kasılmamış e, bayağı bir karakterim var. Kasılmamış bayağı bir karakterim olduğundan dolayı e, bunları kasmak istiyorum arkadaşlar. Mesela burada ne yapalım arkadaşlar, sen falan. Genellikle arkadaşlar her karakteri böyle otuz rütbe yapmak istiyorum. O yüzden şöyle Surge alacağım. Ve Surge oynamak istiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz üzere Surge alacağım. Ee, şöyle hesaplaşma mı girsek yoksa savaş topu falan mı girsek? Ben de şu an bunlardan olmadığı için sushi'lerden ee, çok oynamayı düşünmüyorum. Ee, o yüzden şimdi Knockout'ta oynayabileceğim ee, bir Knockout'ta ne oynayabiliriz? Aslında neredeyse her karakter oynuyoruz aslında burada. Şimdi hemen şöyle bakalım. Hangisini seçsek? Yani sonuç olarak her karakteri kasacağımız için şöyle bakalım. Ben bunu kasacağım. Şey, hesaplaşma değil ya. Bara. Ödül avı da birazcık açık alan olduğu için burada daha böyle açık alan karakter seçmek istiyorum. Mesela James burada olabilir mi? Fena gider bence ya. Bir deneyelim arkadaşlar. Ee, eğer olmadı başka şeyler de deneriz. Hemen başlayalım. Evet. Şu şekilde başlayalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar kanalımızın ilk videosu olduğu için özellikle abonelerimizi ve like'larımızı esirgemeyelim.
Hashtag hater. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag hater.
Elimden geldiğince destek atabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Yani şu anda bayağı bir destek olduğu için zorlanıyoruz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şöyle.
Gotta get rid of that.
Evet, bu maç bir tık zorlayacak bizi. Çünkü bizimkiler bir tık iş yapmıyor gibi ama yani biraz Emz'de bir yanlış seçim oldu çünkü mister P de bayağı sıkıntı yaratıyor. Burada aslında ben mister P var. mister P alabilirim aslında. Şöyle. Şu şekilde, evet öldük. Yani bu maç direkt gitti arkadaşlar. Yani.
I'm only here for the trophies.
Evet, maalesef maçı kaybettik. İşte arkadaşlar bizim hedefimiz e, kupa kasmak olduğu için şöyle küçük düşük kupalı bir karakterle ben başlamak istiyorum açıkçası. Şöyle bundan başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar e, yenilere kadar e, kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle yenilene kadar kasacağız. Bakalım kaç kazanma serisine ulaşacağız arkadaşlar. Bayağı merak ediyorum. Hemen şöyle başlayalım. Karakteri ilk defa oynuyorum. Şöyle. Yani ilk başta botlar gelecektir bu zaten. Garanti arkadaşlar. Evet, ben de öldüm. Bir, bir bot öldük bu arada. Evet, şimdi şöyle. Bu arada arkadaşlar karakterimiz bir seviye. O da bize bir dezavantaj sağlayacak. Ama yapacak bir şey yok. Yani şu şekilde. Bayağı iyi oldu burası da bizim için. Evet, yani bu maçı çok rahatlıkla kazanırız. İlk kupalarımızı rahat alırız. Ama böyle üç yüz dört yüz kupaya geldiğimizde e, bir tık zorlanırız arkadaşlar. Ben devam edeceğim kupa kasacağım için. Arkadaşlar. Evet, takım arkadaşlarımız da onayladı. Devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoların gelmesini istiyorsanız like'lar, aboneler bizim için yeterli olur. Kanalımızın büyümesi için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden olabildiğince destek atarsanız sevinirim. Evet, şimdi maçımıza odaklanalım. Yanlış yere attım ultiyi ya. Şimdi bunlar sıkıştı arkadaşlar. Onları hemen aldık. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar ilk başta çok sarmıyor. Çünkü hani çok kolay geliyor arkadaşlar. Hani böyle biraz ee, şey bir maç olmuyor. Eğlenceli ama yapacak bir şey yok. Evet, takım arkadaşımızın biri kabul etmedi ama biri kabul etti. Yani devam edelim.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle.
Time for a game-changing play.
Arkadaşlar dediğim gibi elli bin kupaya ulaşabildiğim en kısa sürede ulaşmayı düşünüyorum. Yani nihai hedefimiz bu aslında.
That wasn't in the rule book.
Ee, isterseniz e, bazı karakterlerde sıralamayı da girebiliriz arkadaşlar. O kadar bir yani kendimizi bir şımartabiliriz arkadaşlar ama sıralamaya girmek de öyle kolay değil açıkçası. Şu anda şu kupalarda olmamıza rağmen zor alanlar denk geliyor.
I'm bringing Tracy back, yeah!
Şöyle. Evet, şimdi
If my calculations are correct.
evet, maçımızı gene kazandık. Arkadaşlar kaybedene kadar devam edeceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. Evet, oha, maçta full Meeple denk geldi arkadaşlar.
Roll for initiative.
Yani şu şansa baksana arkadaşlar.
Let's go.
Bayağı büyük bir şans.
Time for a game-changing play. Silence is good. Follow the rules.
Evet, aldık. Hepimiz de nişancı olduğumuz için bize bayağı bir yarar sağlıyor. Ya bunun ultisi tam olarak ne işe yarıyor ki ben anlayamadım. Yani çözemedim daha doğrusu.
Organized.
İnşallah yakında çözeceğiz.
If you read the player's handbook, this wouldn't have happened. My game, my rules.
Şöyle bunu da aldık. Evet, maç biraz daha kolay oldu çünkü aynı karakterle denk geldi, evet.
My subreddit is gonna love this. I love it when a plan comes together.
Evet, şu anda tekrar öyle diyemiyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef maçları devam edemedik. Tekrar oyuna e, izin vermediği için. E, Meeple karakteri pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. O yüzden Finx, yani bu karakterin az önce bir şeyi çıktı. E, wasabi gücü çıktı. O yüzden de bununla kasabiliriz aslında birazcık şöyle hesaplaşmada. Evet, şu şekilde birkaç tane de hesaplaşma atalım arkadaşlar.
Evet, maça gene full bot denk geldi arkadaşlar. Yani wasabi gücümüz olunca bayağı bir abo öldük. Evet, benim adam bayağı kötü oynadı. Ee, şurada beş yüzlük bir dur lan, yanlış yere girdik. Bunu da aldım. Ee, şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Az önce bir yanlış hata yaptığımız yüzünden maçımız boşa gitti. Ama sorun yok. Ee, devam edeceğiz. Kazacağız yani kupamızı. Ee, elli bine kadar yolumuz var bu işin içerisinde. Eğer e, oynamamı istediğiniz başka mobil oyunlar varsa dediğim gibi yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Arkadaşlar e, yorumlarınız benim için önemli. Kanalımızın gelişmesi için. Yani şöyle üç yükümüz oldu. Şu Surge'ü alabiliriz aslında direkt. Şöyle aynen aldım mesela. Şurada Amber var mesela. Ona atış yaptım. Sonra şöyle ultimi attım arkadaşlar ve çok rahat bir şekilde aldım. Ee, yani şunu şimdi bence bir üç yüz kupa yapalım. Evet, bunu da her türlü aldık zaten. Şöyle evet, aldık. Biraz kolay maç oldu bu sefer. O bayağı bir görev tamamladık. Evet, şöyle iki tane kademe ilerlemişiz. Evet, şöyle Star Arena'da full hiçbir şey çıkmıyor maalesef. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni maçımıza girdik. Evet, bu maça birazcık zorlar denk geldi. Umarım bu maçı kazanırız. Birazcık zorlar geldi arkadaşlar. Oo, şu anda bana bayağı hasar çaktılar. Evet. Yalnız bunun ee, wasabisi bayağı güçlü arkadaşlar. Hani öyle bir güç, yani öyle bir hasar çakıyor ki arkadaşlar. Oyunun alt üst etti yani gerçekten. Şu yükü alalım. Aldım. Ee, şu Charlie arkadaşlar kurtulmuyor. Şu Hank alabiliriz aslında. Ee, şu anda bu arkadaştan uzaklaştım. Çünkü ölmek istemiyorum biraz. Ee, yük kasılacağım. Çünkü yük, yük kasıldıktan sonra her şey otomatikman e, kolaylaşıyor. Şurada yükler var. Evet, bunu da aldık. E, Crow'un zehri yüzünden az kalsın ölüyordum. Bakalım diğer... Aa, şuradalar galiba, aynen.
Hani zaten normalde bu karakter çok güçlü. Ama bu haliyle ayrıyetten güçlü olmuş arkadaşlar. Bayağı iyi. Ee, evet arkadaş oluyoruz şu anda. Yani şu mermileri doşluyoruz arkadaşlar. Oha oha dur dur dur. Evet yendik. Az kalsın yenemeyeceğimi düşünüyorum çünkü e, rakip bir tık zorlu çıktı. Evet şöyle bir görev daha tamamlandı. Evet, şimdi şöyle açıyoruz. Evet. Evet şimdi sizlerle beraber de şöyle iki tane sushi açalım. Evet şu an acı bir tane şu sushi geldi. Bakalım. Evet, kolta geldi. Evet bir tane daha acı geldi arkadaşlar. Bu da ne geldi? Shelly'e denk geldi. Evet. Evet arkadaşlar, genel olarak kanalımızın ilk videosu bu şekildeydi. Başka videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.